Ben Mustafa Karaca. Şimdi sizlerle beraber hibrit sabit Z komutunu öğreneceğiz. Hemen parçamızı tanımlayalım bunun için. SolidCam yeni, buradan frezeyi seçtim. Modelimin bulunduğu klasörü kullanacağım. Ölçü sistemi metrik, tamam. CNC kontrolüm, kontrol yöntem daha doğrusu fanuc referans tanımlayacağım. Kütüğün üst orta noktası olsun. Tamam. Geldim, seçtim parçamın yüzeyini. Referansım burası. Onay verdim. Gelen bilgilendirme penceresinde de tamam dedim. Başka sıfırım ve pozisyonum yok. Buradan da onay verdim o yüzden. Stok modelimi olduğu gibi bırakırsam SolidCam stok modeli ve hedef modeli kendisi tanıyor artık. Ama ben bu şekilde bırakırsam kütük olarak görecek parçamı. Ben kütük olarak görmesini istemiyorum. Sadece finish işlemi yapacağım için. O yüzden geldim buradan 3B modeli seçtim. Sonrasında ise geldim parçamı seçtim. Solid 1 algılandı. Buradan onay verdim. Hedef modelimi hiç tanıtmayacağım. Çünkü hedef modelimde herhangi bir değişiklik yok. Buradan da onay verdim. Şimdi işler üstüne geldim. Sağ tuş, ekle. Buradan HSM'ye girdim. HSM'den de geldim. Hibrit sabit Z işlemeyi seçtim. Hibrit sabit Z işlemede modelimi programım kendisi otomatikman görüyor. Bakın şöyle göster dediğimizde programım bu hedef modelimi kendisi artık tanıyor. O yüzden herhangi bir tanıtma yapmıyorum burada. Bir tane küresel takım ekleyeceğim. Çapım 6 olsun. 6'ymış zaten. Tamam. Geriye kalan kısımlarıyla oynamayacağım. Seçtim. Bilgisine girmiyorum. İşleme seviyelerine geldim. İşleme sınırları pardon. İşleme sınırlarında otomatik kütük hedef kalsın. Tamam. Çalışma alanındaki takımım dışarıdan olsun ki şu köşelerde kademe bırakmasın. O yüzden dışarıdan seçtim. Siz daha da dışarıdan başlatmak isterseniz şuradan gelip offset verirsiniz. Mesela ben 5 dediğim zaman takımım buradan, şu köşeden ve bu köşeden 5'er milim dışarıdan başlayacaktır işlemeye. Ben bunu 0 dedim şimdilik. Pasolara geldim. İşlemesinde de başka işimiz evet yok. Pasolara geldim. Hibrit sabit Z işleme hem aşağı adımlayarak işlem yapıyor hem de yana kayarak işlem yapıyor. Şimdi duvarda ve tabanda talaş bırakmayacağım ben. Eğer duvarda ve tabanda talaş bırakırsam yarı finish işlemi yapmış olurum. Ben sadece finish işlemi yapmak istiyorum. O yüzden buradan duvarda ve tabanda da talaş bırakmayacağım. Toleransım %2 tamam. Aşağı adımlamam 10'da 6. Yana kaymam da 10'da 6 olsun. 0.6. Yumuşatma kullanacağım burada. Bakın yumuşatma kullandığımda kusursuz bir geometriyle karşılaşıyorum. Eğer yumuşatmayı kapattığımda ise bakın kırık kırık çıkıyor takım yollar. Ben bunu istemiyorum. O yüzden buradan yumuşatmayı açtım.
İşleme seviyelerinden hedeften itibaren ben işleme seviyelerini oluşturmasını istiyorum. Ama stoktan dersem programın parçamı kütük olarak görür ve emniyetli mesafeden itibaren takımımı parçama sokar. Ben hedeften istiyorum. Daha önceden kabası yapılmış varsayıyorum. O yüzden hedeften dedim. Dilersem işimin üst düzlemini ve alt düzlemini yine kendim belirtebilirim. Ama programım kendisi zaten otomatik tanıyor bunu. O yüzden tanımlamıyorum. Yumuşatmaya geldim. Bakın ben buradan yumuşatmayı işaretledim de dilersem yumuşatmanın buradaki ölçülerini kendim değiştirebilirim. En büyük yarıçapta, yani şu köşeye döndüğünde o köşeye 0.3'lük bir radyüs kıracak takım yollarına. Dolayısıyla bu yüzeyimin daha kusursuz çıkmasını sağlayacak. Profil toleransım ise %6'ymış. Aynı şekilde yine kusursuz bir takım yolları ve yüzeyi elde etmemi sağlar bu. O yüzden yumuşatma değerlerini olduğu gibi bırakıyorum. Uyarlanmış adımlamayı bir normal simülasyona görelim. Uyarlanmış adımlamayı sonra göreceğim. Çünkü farkı çok net göreceksiniz o zaman. O yüzden şimdi geldim bağlantılara. Dilersem tek yön kesim yaptırabilirim. Dilersem çift yön kesim yaptırabilirim. Dilersem aşağıdan frezleme, aşağı frezeleme yaptırabilirim. Dilersem de yukarıdan frezeleme yaptırabilirim. Ben şimdilik bunu seçmeyeceğim. Tek yön kesimi seçtim. Sabit eş yönlü kesim dedim. Dilersem ters yönlü kesim de yaptırabilirim. Tırmanarak değil de bu ters yönlü kesim konvansiyonel kesim oluyor. Çift yönlü kesim hem ileri hem de geri takım yolları oluşturmak oluyor. En küçük paso boyutunu biliyorsunuz. Emniyetimin maksimum stok kalınlığı 6 mm tamamdır. Güvenli düzlem ve emniyet mesafemi buradan ayarlayabilirim. Siz takımınızın özellikle girmesini istediğiniz bir yer varsa buradan giriş noktasından pozisyonu tıklayarak dilediğiniz yerden takımınızı sokabilirsiniz parçanıza. Şimdi seçmedim bunu. Stratejide, kalkışlarda, yönlemlerde, yukarı aşağı işlemede birçok komutlarımız var. Hepsini daha sonraki videolarımızda göreceğiz. Şimdilik bir normal simülasyonumuzu görelim. Kayıt hesapla dedim. Takım yollarım hesaplanıyor şu anda. Takım yollarım hesaplandı. Hemen simülasyonumuza bakalım. Bakın hem kavisli yüzeylerde hem de düz yüzeylerde takımım işlem yaptı. Şekilde gördüğümüz gibi. Şimdi şöyle yaklaştığımızda şöyle şu köşelerde gördüğünüz gibi bir açılma var. Takım yollarım burada çok sık değil. Bakın buralarda çok sık ama şuralarda, şu radyüsün başladığı kısımlarda çok sık değil. Bunu da nereden ayarlıyoruz? Hani az önce bahsetmiştik ya uyarlanmış adımlamada. Şu pasolara tekrar geldim. Buradan uyarlanmış adımlara geldim. Uyarlanmış adımlamadan geldim. Kullanıcı eğri kullan. Pardon, onu kullanmayacağım.
Ekstra pasoları otomatik olarak ekle dedim. Şuradan geldim. En küçük aşağı adımlamam. Yani şu radyüslü kısımlarda en küçük aşağı adımlamam 0.6 olsun. Pardon. Değil bu. Evet. En küçük aşağı adımlamam da 10'da 6. Şuradaki pasolardaki normal aşağı adımlamam ve yana kayma değerim de 10'da 6 idi. Bakın bu şekilde de görelim takım yollarımızı. Artık programın hem kavisli yüzeylerde hem şöyle radyüslü yüzeylerde hem de düz yüzeylerde her Z pasosunu 10'da 6 aşağıya indirerek takımım işlemini yapacak. Dolayısıyla bu sayede şu köşelerde o açılmaları önlemiş olacağım. Simülasyonumuza tekrar bakalım. Şöyle biraz uzaklaşalım parçamızdan. Yaklaşalım biraz. Bakın görüyor musunuz? Kavisli yüzeylerde ve düz yüzeylerde takım aralıklarım hepsi tamamen aynı eşit aralıklarda. Siz eğer takımınızın şu düz yüzeylerde işlemini yapmasını istemiyorsanız eğer seviyeler kısmından gelip şu işleme seviyeleri kısmından gelip 6 seçip benim takımım en son buraya kadar işlem yapsın dediğiniz zaman takımınız artık oradaki düz yüzeyleri işlemeyecektir. Bakın tekrar kayıt hesapla diyorum. Simülasyon. Bu şekilde gördüğümüz gibi. Takımım artık benim seçtiğim noktaya kadar girişini yaptı. Ondan aşağıya giriş yapmadı. Peki az önce neden diğer kısımlara giriş yapmıştı? Çünkü bakın köşelerde pahımız var. Takım, program buralarda da paso görüyor ve buraya da giriş yapmak istiyor. Dolayısıyla parçamızı en tepe noktasından aşağıdaki tabana kadar işlemek zorunda kaldığını belirtiyor program ve oraya kadar işlem yapıyor. Çıktım buradan. Onun dışında ne var başka? Yumuşatma kısmından bahsettik. Uyarlanmış adımlamadan bahsettik. Profil adım izni. Hani az önce şurada en küçük aşağı adımlama değerimiz 10'da 6 idi ya. Bu açılı kısımlarda 10'da 6. Profil adım izni ise radyüslü kısımlarda aşağı ne kadar ineceğini belirten kısım. Buradan da gelip 0.6 dediğimde artık parçamın bütün kısımlarında sadece ve sadece 10'da 6 aşağı adımlama yaparak parçamı işleyecek. Bakın simülasyonumuza bir de bu şekilde bakalım.
Yaklaşalım. Şekilde gördüğümüz gibi. Artık şuradaki pasolarımızın her birisinin aşağı adımlaması 10'da 6. Çıktım buradan. Tabi bu ne işinize yarar? Radyüslü kısımlarda radyüslü kısımlarınızı takımınız işlerken daha kaliteli bir yüzeyi elde etmenize yardımcı olur. Hassasiyet %10'muş. Tamam. Sıra özelliğiyle işimiz yok. Bağlantılarda. Eğer burada tersini tercih et dersem takımım benim önceden şu taraftan takım yollarını başlatıyorsa tersine tercih et dediğimde takım yolları tam tersinden itibaren başlar. Bakın bir görelim. Kayıt hesapla dedim tekrar. Simülasyon. Uzaklaşalım biraz. Şimdi adım adım gidelim ilk önce. Bakın takımım şuradan itibaren başladı pasoya. Çıktım buradan. Tersine tercih eti kaldırdım. Tekrar kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Adım adım gideceğim. Bakın takımım yine aynı yerden başladı ama bu sefer sağ taraftan işlemine başladı. Gördüğümüz gibi. Çıktım buradan. Başka giriş pozisyonu tıkla. Bizim takımımız az önce buradan giriş yapmıştı ama ben oradan değil de şuradan giriş yapma ya da şuradan giriş yapmasını istiyorum. Tıkladım burayı. Onay verdim. Tekrar kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Adım adım gidiyorum. Bakın takımım artık oradan giriş yapıyor. Görüyor musunuz? Ben ne istersem programım tamamen onu yapıyor. Çıktım buradan. İsterseniz şuradaki sekmeleri de minimum seviyeye indirebilirsiniz. Bakın buradan gelişmiş yanındaki kutucuğu kaldırdığım zaman sadece iki tane sekme görebiliyorum. Ama siz hepsini, bütün özelliklerini kullanmak istiyorsanız eğer gelip buradan gelişmişini işaretlemeniz gerekiyor ki diğer sekmelerde aktif hale gelsin. Peki başka bir işim kalmadı. Ben Mustafa Karaca. Bu videoda ne izlemiş olduk? Hibrit sabit işlemenin özelliğini öğrendik. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.